Hepinize merhaba arkadaşlar, ben işte, işte bugün sizlerle birlikte ben Ultimate Alien oynayacağız. Ben bu oyunu hileli dediğim için arkadaşlar hemen bütün karakterleri alabilirim. Bakalım. altıncı level. Can kesti. Hmm. Humangasu Yesik bir çığlık kapışıyoruz. Şimdi bir şey. Şimdi enerjiyi de kapışsak güçlü bir karakterle kapışacağız. Altı level'da kapışacağız. En çok güçlü şey. Ooo. O zaman Ultimate insanları bir alalım. Bu. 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 Hop. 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 <laughs> Adam yerden yere ama ölmüyor. Bak bulaşma, yüz canım var. Bulaşma dedim. Sen tekte yazayım oğlum. Kanka hadi roket atayım ya. Atamadım. Biraz roket atalım diye düşündüm de. Şey yapar. Aha roket sırası bank. Doh, bonk, bonk, bonk. Donk, bonk. yirmi altı can, ben yüz can. Çok güçlüyüm. Donk. Donk. E ne yapacağım? Can kesti bak, çok güçlüyüm, bana bulaşma. <laughs> Çok Can kesti haber bile yok. Onun tek gibi. Kötü. Kanka bu kötü mü? yedi altı good verdi. Kanka roket atsın hadi. Aha roket. Bonk. Aa evet lan bu. Kalkın kalkın. Donk. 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 Öldün öldün. Çok kolay. Evet, altı tane kişiyle savaşacağım zaten. Ultimate Aggregor. Tamam ya, kazanırım. Çok da sıkıntı yapmaz ya. Donk. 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 Kanka ayıp oluyor ama. Roket. Tamam tekrar canım var. Kalkan yapsan kanka. Senin gibi Aggregor. Kalkın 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 kalkın. Donk. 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 Bir de, bir de giderken tekme basıyorum.
Bir dakika. Can da değil. Oo! Donk. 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 Niye, niye oğlum? Dislike atmış ya adam. Bonk. Şimdi içinden geçtim. Okey. Neyse. Ben arası da can almak istiyorum. Arkadaş bana sıfır vuruyor. Sepeti can alıyoruz birbirimizden. Can alıyor vurduğunda. Ben de arada sırada onu yapıyorum. Hem gözünden naz attı. Kanka o da vurmam lazım ama benim. Aa! Bir şeyim de olsun. Yani akıllı. Aa! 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 Buymuş. Ne yapıyorsun? Ha, yumruk attın. Ben sana böyle vursam olur mu kanka? Bak dokuz canım var, bana bulaşma. Çok güçlüyüm, bana bulaşma, dokuz can. Kanka bulaşma dedim. Bak kanka. O kesime bir şeylerimi ölüyorsun, ben karışmam. Bak gidip roketimi öldürmeyin. Bak. <laughs> Bir canlı bana satışıyor adam. Bak vurmak da istemiyorum da ama vurduracaksın ha. Oo dikkat. Hep. Ya bir yürü git. Oo, oo. Öldün. Ver. Benim canımı fullemem lazım. Ultimate Manga. İki tane Ultimate Mangası. Benim bundan güç çalmam lazım ya. Bir de aynı boyuttayız ya. Ben bunu nasıl yazayım ya? Aa bana da yapıyor ya. Aynı boyutta şeyi yazıyor ya. Oğlum adam çok güçlü. Ultimate Humongous çok güçlü. Bir dakika. Bir şey yapmam lazım. Kalkan, kalkan. Ultimate Humongous. Böyle yenileceksin lan. Bir dakika bir şey yapmam lazım.
Tamam gel. <laughs> Canımı fullledim. Oh! Anne YouTube videosu çekiyorum. Arkadaşlar size kardeşimi gösterecektim. Neyse boşver. Şimdi yapmayalım da. Kanka niye iki tane dislike koydun ya? Neyse ben de sana dislike koydum. İkimiz de dislike attık. Dislike ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Oh! Can çaldım. Hihi. O da ben o bana vurup hem de cam çalıyor. Vay. Vay.
Ama kablonu geri koya bırakma şimdi.
Bilmiyorum anne. Oğlum hadi ağzını cam lan.
İyi sinek sarsın diye mi o kabloyu?
Oh! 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 Sekiz bir şey yapmam lazım kanka, bir dakika. Tamam bitti. <laughs> Gel şimdi <laughs> yazacağım. Sana sadece böyle yapmam yeter. Oha adamın bir canı var. Abi.
Nereden?
Video çekiyorum.
Bana ne? Koltuğu da içeri al.
Klasik abi. Ana kazanmışım. You win. Aa ben bu her zaman görmüştüm. Ama maalesef o gün bu kanka arkadaşım silah göstermeseydin ya. Hemen ölecek ya adam şimdi.
Koltuğu içeri al.
Da! Öl. Adamı yumruğumla.
Ayaklarına dikkat et.
Vay şerefsizliğe bak, bana silahla sıkıyor. Ben sana yumruk atsam ezdim seni, öldün. E, yumruğumla ölürsün işte böyle. Aha son son roundlardan bitti. Son bir roundumuz var. Ana bu ben değil miyim lan? Hayır o müteksimden kaçan şey diyeyim çünkü ben ona saldırıyorum. Ultimate. Şimdi üzerimde <laughs> karakter bug'a girdi.
Koltuğu içeri al.
Kalkan.
Ayaklarına dikkat et.
Donk. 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 Donk.
Ceple.
Ultimate. Humongous.
Al onu içeri.
Hoş geldin baba, ben video çekiyorum. Baba.
Nasıl bir şey bu?
Ne biliyorsun orada ne yapıyorsun?
Güneş tepesine vuruyor.
Üzgünüm arkadaşlar, çok fazla ses gelebiliyor. Hala mutlu değil.
Sinan nerede?
Yatıyor.
Baba video çekiyorum. Birazcık sessiz olabilir misin?
Üzerime zıplıyor, üzerime zıplıyor.
Kemiğe dön. He? Kemiğe dön.
Da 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 da.
Niye bunu bunu oldun yine? Ha, uyuz mu oldun?
Yüz olmaz ki baba.
Yemedim mi?
Dur şimdi. Bakayım
Donk. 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 Donk.
Ne oldu?
Aldım.
He?
Ne yapacağım? Kafamı atlayacağım, patlatacağım.
Al desem almaz. Al desem almazlar, alma desem almazlar.
Değil mi? Bana ver kendi canını.
Ne oldu?
Ha, tekrar bana, bana vuracak.
Boynum çok ağrıdı.
Hoppala.
Oğlum Berk, sen adam olmadın
Hoppa.
Ayağım böyle çeker, boynum çeker değil mi?
mı? Sana en son bir
Boynum çekiyor.
kıyametin sönecek.
Ne dedim?
Tamam mı? Oh. Yumruğum kadar bir şeysin zaten, ölüyorsun direkt. Klon çağırıyor, üzerime atıyor. Rocket Bank. Yine yüz canım var. Tank. Şimdi şu ultimate'im de olsun hemen öldüreceğim. Hmm. Hmm.
O çıkardığınız malzeme yeni koyun.
Söylediğim kişi tuvalette şu an duymuyor seni.
Evet baba, doğru söylüyorsun. Ama birazcık sessiz olur musun? Videodayım da. Şimdi sana dört roket.
Evet.
Baba, kardeşimi gösterebilir miyim?
Hey aşkım.
İnanç.
Ha?
Kardeşimi videoda gösterebilir miyim?
Video açmış. Kapatmıyor, bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Tamam, dur da.
Bekle.
Arkadaşlar bir şey tartıştı.
Nasıl? Ne oldu
Ultimate Manga Search'ten sonra kim ne
Kim o kaydı? Kim o?
Buradaydı.
alsam ne?
Hı? Kim o?
Güçlenme.
Ne dikkatini çekiyor? Ne oldu aşkım?
Start.
Ne oldu?
Evet.
Geç söyleyeyim de.
Bu ne la? Alo.
Benim ayağım ağrıyor.
Klasik konuşmalar yapıyor arkadaşlar.
Yok.
Ana güven falan var.
Gördün mü?
Sen, sen gittikten sonra rüya gördüm.
Power level one. Aa, power at falan var.
Mutfağın camına çıktın, arkaya doğru düştün.
Yihi. Yihi.
Sonra düştün.
Üç yedi alalım da hemen falan vereceğiz.
Sonra geldim yukarı eve geldim. Kolum ağrıyor, kolum ağrıyor diyordum sen.
Smoke smoke falan da alalım. Her şeyi alacağım.
Ellerimi su bastı. Gökten aşağıya su geldi, şey oldu.
Her yerden su akıyordu. Beton ayrıldı.
Arkadaşlar ara sıra ailem sesini de duyabilirsiniz videoda.
Açıldı taş yine. Sevinç geldi öyle. Dedim senin yüzünden oldu ev dedim ben dedim su var açık bıraktım dedim.
Ben de geçip geleyim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım şimdi. on iki dakika olmuş ya. Ne zaman oluyor bu dakika? Aha. Ana çok iyi gözüküyor. Neyse. Ah! Ah! Kafanı. Ah manyak yine bak. Yavşak biraz önce haberi. Şş, bak hem vuruyorsun hem de can çalıyorsun. Ayıp. Ben de senden can çalayım hemen. <laughs> Ve vurayım.
Ama
Ah! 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 Niye dislike attın da? Bak gide can. Gitmedi.
Ben diyorum. Şöyle.
Seni ezerim bir de.
Bakalım ne diyor.
Ya bak kılıçla dalıyor. Ben de sana roketle dalarım o zaman.
Yukarıda gidiyoruz.
Oğlum o bana işlemez. Benim zırhım var. Bak yüz canımı götürüyorsun daha.
Hep kadın zehirleniyor. Nerede böyle?
Gelen sesle.
Amerika'da. He?
Aa bak hala vuruyor hala. Bak. Oh! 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 Kafana roket gelecek bir de kafana. Bekle. Gelemedi. O şimdi her zaman bunu şey yapar ya. Can çalıyor bak bak bak. Yava bak yava. Oğlum bak. Beni sinirlendirme. Bak seni kıyaslayalım. Aynı videoları da içtim ya. Oğlum bak beni sinirlendirme falan yapıyorum ya. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.